Merhaba arkadaşlar. Online eğitim geri mi dönüyor? Aslında öğrencilerimizin merak ettiği bir konu da bu. Şimdi ilkokuldan üniversiteye kadar durumdan birazcık bahsedeceğiz. Ee, tabii ki haberdar olmak için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Online eğitim geri mi dönüyor? Birçok, e, soru bu yönde ama ilkokul, ortaokul ve lise yönünde online eğitimin geri dönmesiyle alakalı bir şey yok. Yani şunu söyleyelim. İlkokul, ortaokul ve lisede online eğitim olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Söz konusu değil. Neden değil? Onu da birazdan, e, bahsedeceğiz. Üniversitelere geçelim. Üniversitelerde online eğitim söz konusu olabilir. Evet. Üniversitelerde online eğitim söz konusu olabilir. Üniversitelerde neden online eğitim söz konusu olabilir? E, çünkü, e, biliyorsunuz ki, e, K Y K yurtları var ve bu K Y K yurtları depremzedeler için açıldı. Haliyle K Y K yurtlarındaki öğrenciler boşaltılıp oralara depremzededeki, e, aileler ve çocuklar, işte yakınları getirildi. O yüzden işte bu nedenden dolayı, e, öğrenciler de K Y K yurtlarına kalamayacağından dolayı belki bir süre online eğitimle devam edebilir üniversiteler ama belki, onu da söyleyeyim. Yani resmi bir açıklama yok. Ee, belki bir ay açılmayacak üniversiteler, bir ay sonra devam edecek. O da ayrı bir şey. Yani bu da olabilir. Onu da söyleyelim. Ee, ama dediğimiz gibi genel olarak üniversitelerde online durum belki söz konusu olabilir. Ama ilkokul, ortaokul, lise gibi bu kademelerde, e, online eğitim söz konusu değil. Okullar eninde sonunda açılacak. En kötü Mart'ta açılır ilkokul, ortaokul. En kötü yani. O da en kötü ihtimal açılacaktır Mart'ta. Ondan sonra eğitim ve öğretime devam edilecektir kesintisiz bir şekilde. Onu da sizlere aktarmış olalım. Şu anlık durum bu şekilde. Haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.